Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayım. Evet, Minecraft'tayım. Her hafta sonu dediğim gibi zaten Minecraft'a giriyordum. Evet. Çünkü her hafta sonu giriyorum. Evet, her neyse. Bu video ne yapacağım soracak olursanız bu video şey yapacağım. Hatırlıyorum ama ne olduğunu unuttum. Evet tamam, hatırladım. Güzel. Tamam, elmas kazmam varmış. Evet. Bu video ben dedim ki Nether'dan başka bir dünyaya, oradaki dünyadan Nether'a geçeceğim demiştim. Evet. Bu çok masraflı olacak ki sizin için bunu deneyeceğim. Umarım da yaparım. Zırhım hiç fena sayılmaz. Yani yaşarım. Daha doğrusu yaşayacağım düşünüyorum. İn şuradan. İn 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 in. Şu taraftan gidecektik sanırım. Ve yanlış geldik. Evet. Ah, doğru gelmişiz. Yoksa yanlış mı geldik? Yok, doğru gelmişiz. Tamamdır. Evet. Buradaki demirler pardon, buradaki şeyler gerek. Yanlış geldik. Evet. Evet. Ay, yanıyorum. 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 Ateşlerde yanıyorum. Daha doğrusu lavlarda. Ölme. Ölmedim. Güzel. Ölmedim. Tamamdır. Okey, yaşıyorum. Bir anda korktum ya. Oo, buralarda bir sürü demirler falan var. Yani evet. Ha, tamam. Güzel. Ölmedim. Öleceğimden çok korkuyorum. Bu arada sizin sesi geliyor mu bilmiyorum ama evde temizlik yapılıyor. Evet. Şuradan abi al abi obsidiyenleri al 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 al. Şunu aldım. Yok, yandı. Ama her neyse olsun. Şöyle birazcık daha geleyim. Ama yanacakmış gibi hissediyorum ya kendimi. Yanıyorum. Aldım ama yanıyorum. Yanıyorum. Kurtarın beni. Yemek. Yemek. Ye ye. Evet, lütfen siz benim gibi olmayın ve kendinizi böyle yakmayın. Ben yaktım ama olsun. Evet. Al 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 al. Aldım. Güzel, aldım.
Diyecektim ki. Oh. Her neyse. Evet, bunları alalım. Umarım bunlar bana yeter. Yetmezse ve o kafamdaki şey olmazsa var ya. Üzüntüden ağlarım. Her neyse. Evet, alayım şunu. Al, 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 al. Aman çok uzun sürüyor ya. Lav. Biliyordum oradan lav geleceğini. Hey yanma. Güzel. Evet. Al şunu. Al, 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 al. İçimden ses düşeceğim diyor. Düşmedim ama yaktım sana. Tüh, yaktım. Şuraya kadar geldim. Umarım. Bir tık daha geri gideyim. Bir tık daha. Yaktım. Ya ben sürekli yakıyorum ya. Ya ben yakıyorum. Bana güven olmaz. Bu da yandı. Hepsi yanıyor. Bak ama artık almam gerek bunu. Buna bak artık almam gerek. Obsidyen. Ve bu da yandı. Evet, bana hiçbir şekilde asla ama asla güvenmeyin. Size tek diyeceğim şey bu. Yani bana abi güven olmaz ya. Yani kaç kez yaktım ya. Ama yalnız benim demir kova yapmam gerek. Demir kova. Demir kova. Oo, demir. Bir saniye. Evet, devam ediyorum. Evet. Al şunu. Al. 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 Demir gerek bana. Evde zaten demirleri fırına vermiştim ama olsun. Bunlar da bana mutlaka işimi görür. Geri dönüyorum, geri dönüyorum, geri dönüyorum, geri dönüyorum. Geri dönüyorum, geri dönüyorum. Bu arada size demiştim temizlik sesi geliyor diye, geliyor şu anda da görmüş olduğunuz gibi. Ay, yüzeye çıkmam gerek. Yüzey, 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 yüzey. Yüzey. Yüzeyi özledim. Çık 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 çık. Ha tamam. Çık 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 çık. Sanırım akşam oldu. Acıktım ama olsun. Acıkıyorum. Çok pis acıkıyorum. Çok da yani kötü değil de yani acıktım ama. Bu at benim olacak. Üzerine çıktım. Hadi be oğlum. Sev beni.
Hadi sev beni. Sev beni. Üstünde kalp çıkar, sev beni. Bak inat etme. Of. Gel. Tamam kızım, tamam. Kız mısın erkek misin pek bilmiyorum cinsini ama. Beni al. Sahibin olmak istiyorum bak. Ya inadına da olsa benim olacaksın. Ya benim ol. Kalbin çok. Zıplaman nasıl bilmiyorum. Ama hadi ya. Ah, kalp çıkardı. Aa, güzel. Buna eğer de takabilirim ama takmayacağım ya. Daha doğrusu takarım da eğer yok ya. Eğer yok bende. Eğer nasıl yapılıyor onu da bilmiyorum. <laughs> Craft'ını da bilmiyorum. Ben bu oyunu bilmeden acaba neden oynuyorum? Çok iyi bilmiyorum ben bu oyunu. Neyse evet. Şuradan demir alıyorum. Şuradaki demirleri fırına vereyim. Yeşil şeyler çıkıyor. Ne olduklarını hiç bilmiyorum ama neyse hadi bakalım. Al şu kovayı. Bir tane su alacağım. Evet köylüler. Şuradan bir tane su aldım. Bir saniye, sınırsız su kaynağı nasıl yapılıyor hiç bilmiyorum ama. Bir saniye, yapmayı deneyeceğim. Evet, ben daha çok su kaynağını tükettim. Evet, artık bu köyde... Aa, yaptım. İlk defa Minecraft'ta sınırsız su kaynağı yaptım. Yay, bu benim için çok büyük bir başarı. Çünkü ilk defa yaptım. Evet, umarım kayıktadır. Çünkü benim için çok önemli bir an. Ya ne kadar da Minecraft'ın noob'uyum ya. Sınırsız su kaynakları yapımına bakıyordum ama yani unutmuştum. Evet yani unuttum. Diyecek başka hiçbir şey yok. Her neyse aşağı in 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 in. Heh, tamamdır. Burası da olur. Dök şu kovayı. Dök şunu. Al. Evet, keşke bunların aynı zamanda benim için bir tane ışık kaynağı olduğunu aklımda tutsaymışım. Her neyse. Şimdi kaz bakayım şunları. Kaz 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 kaz. Dirent. Burada şey yokmuş, güzel. Bir anda lavların içine düşecek diye çok korkmuştum ya.
Kaz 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 ve bunu da aldım. Güzel. Bunlar bana yeter mi ya? Yeter mi bilmiyorum ama yine de şansımı denemek için bol alıyorum. Al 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 al. Bu arada köşelerini top şeyden yapacağım. Taştan yapacağım. Al. Bir tane daha al. Belki bir tane portal yapma yetiyor bunlar. Zaten Nether'ın içinde Nether portalı yapacağım. Evet. Böylece dünyaya geliyorsunuz. Yani böyle başka bir yere ışınlanıyorsunuz. Çok saçma dedim ama olsun. Evet, her neyse. Gel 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 gel. Al elini kılıcı. Şu taraftan git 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 git. Of. Yalnız gerçek hayat. Yalnız bu arada bir şey değil mi? Bu oyundakiler gerçek hayatta olsaydı var ya şu anda ben ölmüştüm. <laughs> Hayatta yaşayamazdım ben. Sadece sırf az da olsa yani biliyorum diye. Oyunu biliyorum ben de nasılsa. Evet, her neyse. Git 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 git. Şuradan. Şunlardan yapayım ya. Aynen şunlardan yapayım. Evet, tamamdır. Git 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 git. Acıksan da git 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 git. Şu beyaz at güzelmiş. Git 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 git. Ah, bıktım bıktım. Ha, benim de orada nedir portalım var. Bozuldu mu ya? Evet, tamam, çalışıyormuş. Gir benim Nether'ın içine. Evet ve gittim. Arazi oluşturuluyor diyor. Ve gel. Evet, gel. Sen birazcık sesini aç. Evet, hiç ses yok. Belki dedim bulurum diye. Yok, umut yok. Tek bir umut var, o da şuraya bir tane portal yapmak. Ki asıl soru yapabilecek miyim? Şimdi 1 2 3. Şu aynısından bir tane daha yapayım. Şuraya.
Şu anda doğru yapıyor muyum? Hiçbir fikrim yok desem yalan olmaz. Tahminimce yapamadım ama. Ah! Yandı. Sön. Tamamdır, söndürdüm. Evet, tahmin ettiğim gibi yanlış yapmışım. Nasıl yapacağım? Böyle miydi? Dur, yak. Yaptım. Evet, Nether'dan başka bir tane Nether'a, pardon, başka bir dünyaya gideceğim. Evet, umarım olur. Ve diyeceğim hiçbir şey yok. Sesimi çok açtım. Oyunun sesini aç biraz. Hiçbir yerden abi bir tane Nether yaratığın sesi falan gelmiyor mu ya? Şu taraflarda. Şuralarda bir şey olmadı. Aa, yanıyorum. Ye. Ses duyuyor musunuz? Buralarda bir yerde olmalı. Selamünaleyküm. Buralarda mı? Sesi yaklaşıyor sanırım. Buralarda bir yerlerde. Sanırım buluyorum. Bir saniye. Buluyorum.
Ya gidin. Domuzlar. Nerede? Dur bir. Bulduk. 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 Sonunda bulduk. Gördünüz mü? Bulduk. Oh. Özür dilerim köylü. Aslında özür dilemek istemiyorum ama neyse. Bulduk. Bir saniye, nereden gitmiştim? Yok, buradan bulmamıştım. Of ya, sonunda o... Bir saniye. Tahminimdeki gibi çok fazla zırhım hasar yemiş. Çünkü az önce çok yüksekten böyle düşmüştüm. Ama gençler sonunda bulduk. Bulduk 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 bulduk. Çık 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 çık. Ha, diğer portaldan çıkmışım. O yüzden ters yöne gitmişim. Hoppa. Tam da şuradan mı? Şuradan mı? Bakıyorum. Nereden gitmişim ya? Buradan gitmedim mi? Hayır. Kabul etmiyorum, bulacağım. Şu taraftan gitmiştim. Mi? Ya umarım doğru bulmuşumdur ya. Çünkü yani çık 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 çık. Acık öl ama çık. Bakın ta buradan sesleri falan da geliyor. Öl. Selam. Öl. Gaz sesi duyuyorum sanki. Bu gaz sesi mi? Sanırım öyle olması gerek. Çık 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 çık. Bir de aynı hatayı yaptım ya.
Ya of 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 of, dur bir. Çok merak ettiğim bir şey var. Ya bir tane video izlemiştim. Videoda Nether'da uyuyordu adam, patlıyordu. Öyle bir şey cidden olur mu ya? Ben çok merak ediyorum. Nether'da uyusam cidden patlar mıyım? Ama ya yapacağım, yapacağım. Yapacağım, gideceğim ben bugün. Göstereceğim size. Ruhumu almam gerek benim. Bir sonraki videomda efsane bir şey yapacağım. Onun için bana ruh kumu gerek. Onun dışında tüm malzemeler sahibimiz olsa geldim. Geldim. Evet, şimdi şurada uyumayı denesem be. Mesela şurada koysam. Beni buradan başlattı. Aa, ben dayanamıyorum ya. Ben G moda girip yani gideceğim yani. Hayır, benim spawn point'imin şeyde olması gerek. Bana ne ya kardeş? Bana ne ya ben? Bir saniye. Ayarlardan aa ben G moda gireceğim ya. Yaratıcı yap. G moda gir. Oyuna devam et. Yani abi ben oraya 2 saat gitmiştim yani. Kusuruma bakmayın. Vallahi yani ben G modda gideceğim ta. Yani çünkü oraya ben 2 saatte gittim ya. Şöyle gideceğim. Nerede? Ha, başka bir soru bulabilecek miyim? Bal kabakları, evet, burayı hatırladım. Evet. Gençler yok. Aa, ben neden bunu yapmayı denedim ya? Ben neden bunu yapmayı denedim?
Abi bulamayacağım ben sanırım. Evet, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra hayatta Minecraft videosu atmayacağım. Abi ya bari en son uyuduğum yerde beni doğursaydın ya. Evet. Asla ama asla artık Minecraft videosu atmıyorum. Görüşürüz. Bay bay.